Bin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 16 Eylül 2024 Pazartesi gününün 10 numara çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi ve cuma günleri saat 20'den sonra anında 10 numara çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz sizlere 10 numara sonuçları ilgili gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Ekranda şanslı 22 adet sayımız var. Küçükten büyüğe bunları sizlere aktarmaya çalışıyoruz. 3, 4, 9, 10, 15, 20, 22, 24, 25, 30, 32, 39, 45, 47, 49, 58, 63, 69, 75, 76, 78, 79. Bunlar bizim şanslı 22 adet numaramız. Bunlardan 6, 7, 8, 9, 10 bilirseniz ve hiçbir sayı bilemediğiniz takdirde bile 10 numarada ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. 10 numaranın kolon bedeli 8 liradır. Şu anlık sadece Milli Piyango bayilerinden oynanabiliyor. Eğer bu çekilişte hiçbir sayı bilemediyseniz 27 lira, 6 bilenler 35 lira, 7 bilenler 212 lira, 8 bilenler 1152 lira, 9 bilenler 15.399 lira, 10 bilen bir kişi 5,5 milyon lira ikramiye kazandı. Bir sonraki çekilişte 425.000 TL büyük ikramiye olacak. Bu bilgiyi de paylaşalım. 10 numara biliyorsunuz 1'den 80'e kadar 10 tane sayının seçimiyle oynanıyor. Bunları kendiniz belirleyebildiğiniz gibi makinede seçtirebiliyorsunuz. Bu akşam çılgın sayısal loto sonucu var. Onu da sizlere aktarmaya çalışacağız. 10 numara biliyorsunuz büyük ikramiye kazandırma ihtimali olarak en yüksek oran yani ihtimal olan bir şans oyunudur. Bunu da sizlere aktarmış olalım. Bu videomuzda 16 Eylül 2024 Pazartesi'nin 10 numara çekiliş sonucuna beraber baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.